Herkese selamlar. Evet, bugün canlı yayın açmak istediğim, biraz geçe kaldığım için kusura bakmayın. Çok güzel bir fon sepeti yapacağız arkadaşlar beraber. Çünkü dün biliyorsunuz bir video yapmıştım ya canlı yayında, seçime doğru almamız gereken fonlar hangileridir diye. Ve ben size bunlar için bir fon sepeti hazırladım. Bizler önümüzdeki zamanlarda gelecek için hangi fonları almalıyız ve özellikle bu güncel fon sepetimizde olması gereken fonlar hangileridir? Ben sizler için 4 tane fon yazdım. Bunları beraber şöyle bir inceleyeceğiz şimdi. Tefas'ı açtık ve ilk fonumuz gelsin o zaman hazırsak. İlk fonumuzda AK2 kodlu Ak Portföy'ün uzun vade borçlanma araçları. Şuraya yazalım bakalım. Hemen AK2 diye. Evet, beraber inceleyeceğiz bu arada. Şimdi neden biz Ak Portföy'ün uzun vadeli borçlanma araçları fonunu seçtik? Öncelikle zaten biliyorsunuz şu anda borçlanma araçları, yani devlet tahvilleri, bakın hemen şöyle aşağı inelim. Devlet tahvili %48,55, mevduat TL var aynı zamanda. Bir de Takasbank para piyasası var. Bu tarz fonlar özellikle işte Eurobond fonları gibi fonlarda faizler arttıkça özellikle, yani devlet tahvilinden bahsediyorum, getirileri artabiliyor. Burada örneğinde görebiliriz. Bakın son bir yılda ve işte 6 ayda getirileri yokken son 3 ay nötr ve son 1 ayda da şu anda %8.51. Yani 8.51 gerçekten güzel bir getiri bence. Çünkü bu dönemlerde hisse senetleri düşük seyrediyorken ve aynı zamanda önümüzdeki günlerde biraz daha düşüşü öngördüğüm için, yani birçok ekonomist gibi aslında ben de özellikle zaten biliyorsunuz %80 ağırlıklı olarak yabancı dolar bazlı yatırım fonlarına yatırım yaptığımdan dolayı ben de ne yapıyorum? Hisse fonlarını şu anda yenilerini almamaya özen gösteriyorum. Dün de söylediğim gibi aynı zamanda eğer sizler de hisse senedi fonu almak istiyorsanız biraz daha beklemenize fayda var diyorum. Şimdi bu fonumuzdan sonra hatta bir de şunu söyleyeyim bir. Bakın 10.000'e yakın bir yatırımcı kişi sayısı var ve şu anki son fiyatımız 0.30 kuruş TL diyebiliriz. İkinci fonumuzda bende uzun zamandır olan ve son bir yıldır da arkadaşlar şu getiriyi almış olduğum bir fon. %75 civarında bir getiri aldım ben. Bakın son 2 aydır da zaten %10 civarında bir getiri var. Onu da hesapladım. Eğer bizler dolara yatırım yapsaydık ne olurdu? Bunu birazdan açıklayacağım. Çünkü asıl o fon gelecek. Ben şimdi öncelikle hem dolar bazında kazanabileceğimiz, bakın döviz diyor ya.
Hem de Eurobondlara yatırım yapıyor zaten. Borçlanma araçları fonu 8758 kişi var ve 0.17 kuruşta fiyatı var. Getirilerimizi gördük zaten. Dağılımını da bakalım. Kamu dış borçlanma araçlarına yatırım yapıyor ve aynı zamanda %60'tı bu. %40 civarında da özel sektör dış borçlanma araçlarına yatırım yapıyor. Zaten kendisinden de anlaşıldığı gibi, isminden de anlaşıldığı gibi bir borçlanma araçları, dış borçlanma araçları fonu bu. Kamu ve özel sektör olarak dağılımlarını gördük zaten burada 60'a 40 olarak. Dediğim gibi bizler önlemimizi alacağız. Hem paralarımızı korurken aynı zamanda bir aksiyon alma biçimi, bir hareket etme. Yani o anda bizler bir fırsat doğduğu zaman paramızı gerçekten neredeyse garanti kazanabileceğimiz fonlarla bu şekilde değerlendirirken 3 ay sonra, 4 ay sonra herhangi bir olumsuz duruma karşı da paramızı çekip o anda kendimizi bir savunma biçimi gibi görüp o paramızı biz değerlendireceğiz arkadaşlar. Bundan dolayı riskli hareketlerden kaçınmamız gereken dönemlerdeyiz ya. Ben o yüzden bu fonları tercih ediyorum zaten. Eğer şu anda güncel bir şekilde fon alımı yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bu fonları tercih edebilirler diyorum. Ve tabii ki yatırım önerisi olmadan. Şimdi devam ediyorum. Hemen şuraya gelelim. Evet. KUP kodlu kare portföyün değişken döviz fonu arkadaşlar. Ben demiştim ya bir fon var ve dolarla yarışıyor. Hatta Twitter X hesabında paylaşmıştım. Dün de bir canlı yayın videom vardı. İzlemeyenler varsa lütfen sayfama girip izlesinler. Hatta şuraya bırakmaya çalışırım. Orada söylemiştim. Doların son 2 ayki getirisi %5.20-30 civarlarındayken kare portföy değişken döviz fonunun da getirisi son 2 ayda %10 oldu. Benim kendi yatırımlarımda olduğu için bunları gördüm ve gerçekten doları ikiye katladı. Hatta şunu söyleyeceğim. Biraz aşağı inelim bakalım. Son bir yılda bu fonumuz ne yapmış? Bakın %70 getiri vermişken son bir yılda burada hemen dolara iniyoruz ve bakın 155. Yani burada arada %15 gibi bir fark var. Sizler paranızı dolara yatırıyor olsaydınız %15 bir kaybınız olacaktı. Sizler de bakın mesela altın 77-70 yani neredeyse hani euroya bile geçmiş. Sizler de eğer paranızı dolardan daha fazla getiri verecek bir fon arayıp da bulamıyorsanız hemen bu fon diyorum. Zaten bakın içerik olarak burada şimdi dövizle yarışıyor fakat direkt olarak dolara yatırım yapmıyor. Bakın burada yabancı hisse senetlerine yatırım yapıyor.
Yani bu tabii ki Eurobond fonu gibi bir garanti olarak görmeyebiliriz ama ben özellikle söylüyorum, getirisinin neredeyse, bakın neredeyse stabil olduğunu görüyorum. Hani zaten burada 6 ayda %33. Yani 30 olsa 5. Bakın 5.70. Yani 11, hadi burada 2 gibi 70. Bölün bunu, çıkan sonuca bakalım beraber. Hani 10 olsa zaten 7. 12'ye bölsek aşağı yukarı herhalde 5 küsur olmuş olması lazım. 60 olur. Hadi 5 nokta, yani 5 mi diyelim, 6 desek 42 hemen hemen, yani hesaplamıyorum şu anda ama neyse. Evet, bu şekilde bakın. Burada yeşil kısımda yabancı özel sektör borçlanma araçları var. %26 gibi. Yine burada bakın borçlanma araçları var yani. Oradan bir şekilde bir garanti sağlamışlar ya aslında. Bakın 13. Yani burada neredeyse baktığımız zaman zaten 30-40 diyoruz. Turuncu kısımda özel sektör dış borçlanma araçları. Burada finansman banosu ne bu? Hayır. Kamu dış borçlanma araçları yani %5 gibi. Ne oldu? Ettim bize 45 civarı. Yani yarısı zaten bakın yabancı vadeli işlemler. Yarısı banko getiri gibi değerlendirebiliriz. %50'sine yakın bir kısmı da hareketli biraz. Fakat yabancı olduğundan dolayı ve hisse senetleri var ya zaten aynı zamanda dolar bazı getiri alacağız biz bu fondan da. Evet, bu fondan çok bahsettim. Sürpriz fonumuz da gelsin bakalım son fonumuz olarak. VY kodlu İstanbul Portföy'ün blockchain teknolojileri karma fonu. Son dönemde sizlerin de yatırım yapmaktan çok fazla keyif aldığı bir fon biliyorum. Özellikle beni takip eden ve yakından takip eden takipçilerimin de kendisinin aynı zamanda yatırımları olan bir fon. Şimdi bakalım bu fon ne yapmış? Son bir ayda %15, 3 ayda %26.8, 27 neredeyse, son 6 ayda %51 ve son 1 yılda %120 neredeyse. 9642 kişi var bu arada yatırımcı kişi sayısı ve 1.70 TL'de fiyatı var. Şimdi arkadaşlar blockchain teknolojileri bilmeyenler için söyleyeyim bu arada. Kripto paraların blockchain yazılımına yatırım yapan hisse senetlerine yatırım yapıyor bu fon bu arada. Bundan dolayı da zaten hani etkilenmiyor desek <laughs> doğru olmaz. Etkilenmiyor mu? Etkileniyor. Bakın mesela dün ne oldu? AVAX %26'dan %20'den fazla bir getiri verdi. Çok ciddi artışlar var bu arada. Benim özellikle takip ettiğim mesela Solana blockchain'de olan Raydium, yani Ray kodlu bir kripto var. Fon diyecektim az kalsın. %26 artış sağladı bir günde sadece. İnanılmaz bir artış var. Solana da gerçekten arttı gitti zaten de. Ben girmedim şu an, girmiyorum çünkü benim acı bir hikayem var. Bunu da hani şöyle söyleyeyim. Solana'yı ben çok ciddi kazanç elde edip 90, 100, 110 dolarlara alıp da 233'ten satmış birisiyim ve 20 doları gördü. 10 katın, neredeyse 10 katından fazla hatta o civarlardayken. Bu korku gerçekten hani kayıp olmasa da bende bir endişe yarattığından dolayı ve aynı zamanda yakın arkadaşlarım Luna Coin'den çok ciddi paralar kaybetti. Şu an bir ev parası. Bunları gördüğüm için de yani çekingen davranmakta haklıyım. Ama bu fonu alırım ve bakın fon sepetinde de yer verdim zaten. Şimdi bu fonumuzu bir inceleyelim. Bir yorum yapacağım bu arada. Yabancı hisse senetleri demiştim ya. Bu teknoloji, blockchain teknolojisine yatırım yapan hisselerin fonu bu arada. %60 civarında yabancı hisse senetlerine yatırım yapıyor. Finansman bonosu %17, yabancı borsa yatırım fonları %14 civarında ve Takasbank para piyasası %5 diyelim. Küçük bir oranda %3.15'te burada yatırım fonları katılma payları var. Şimdi arkadaşlar bu tren kalktı ve şu anda ilk duraklarda. Yani örnek vereceğim, tamamen hayali yani. 30 durak varsa şu anda 6-7. duraklarda. Bakın biletiniz bende. Size sunuyorum bunu. Eğer sizler güzel kazançlar elde etmek istiyorsanız bu fonu yatırım önerisi olmayıp alabilirsiniz arkadaşlar. Fakat şimdi Bitcoin geldi 55 bine mesela diyorum. İşte Ethereum geldi 3500 dolarlara. Solana 70'lerden 110'lara geldi. İşte AVAX 30'lardan 45'lere geldi. Zaten tren son istasyonlara, son duraklara gelmişken sizler o vagonlara binmek isterseniz içeride kalabilirsiniz. Dikkatli olun. Yani sizler eğer yatırım yapmak istiyorsanız tam zamanları, geç kalmayın. Hazır dolar da zaten o değerini almamışken, yani baskıdan kurtulup da fişek gibi yukarı çıkmamışken bu getirileri alabilirsiniz. Fakat 3 ay sonra her şey için geç kalınmış olabilir. Dikkatli olun diyorum ve sizler de önleminizi alın. Böyle güncel bir fon sepeti yapmak istedim. Çünkü dikkat ettiyseniz zaten hepsi dolar bazlı. Ve tekrar söylüyorum, uyarı şeklinde hisse fonlarını almak isteyen kişiler varsa çok dikkatli olsunlar ve aman aman diyorum girmeyin de diyebilirim. Yani ben şu anda giriyor olsam girmem. Ne olacağı belli değil çünkü. Yani üzülebiliriz. Biraz şöyle bir dengesini bulsun bakalım. Düzeltmelerimiz de olsun. Bu düzeltmelerden sonra da zaten ben de hani yeni bir şekilde gireceğim fon veya işte hisseler şeklinde olabilir. Bireysel anlamda geçen bir şey yapmıştım, bir hareket yaptım bu arada. O borsanın bir geri gelmesinde %10 hisse portföyümden satış yaptım ve O gün sattıklarımla beraber %7 bile bireysel anlamda düşen oldu. Yani arkadaşlar %2 bile ne oldu ya diyorsam kendi portföyümde %7 beni üzerdi. Güzel bir kaçış oldu. Fakat hepsini satmıyorum zaten. Hani portföyümün toplamının yani %10 çıkış yapmış oldum. Hani bunun içerisinde Pegasus da var, onu da söyleyeyim yani size. Hani içinde dediğim yani kaçış %3 aldı belki ama eski yerine gelmedi. Bundan dolayı aman dikkat diyorum ve umarım size bu güncel fon sepetin faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız tabii ki beğenmeyi unutmayın lütfen ve hala kanalıma abone olmayanlar varsa rica ediyorum desteklemiş olmak için abone olursanız sevinirim. Ve sizlerin bir içerik fikri varsa yorumlarda belirtin. Bir sorunuz da varsa tabii ki hemen bu videonun sonrasında cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.